O zaman gelelim, e, başlığımıza, o fotoğraf karesine de Galatasaray'ın özellikle çok hücumcu bir, e, kadro planlaması yaptığını görüyoruz bu sezon ki Aziz Bey de hemen sormuş, Sanchez konuşuldu mu diye.
Aynen.
E, sonrası yani hemen biraz, e, izleyenlerimizin bizimle birlikte olmasını bekledik. Ciddi bir sayıya da ulaştık. E şimdi hemen, e, özellikle hücum hattına yapılacak, tak-, yapılmasını beklediğimiz takviyelerden bahsedelim Onur Özkan.
Tamamdır. Yani zaten Icardi sonrası Galatasaray yönetimi çok rahatladı. Yani bu transferin bitirilmesinin ardından Okan Hoca da rahatladı ve artık tüm konsantrasyon Icardi'nin arkasındaki oyuncuya çevrildi. Erden Timur geçtiğimiz gün bunun sinyalini vermişti. Biz dedi e, gerektiğinde Icardi ile beraber oynayabilecek bir profil arıyoruz ifadesini kullanmıştı. E, dün Bakambu ismi ortaya çıktı. E, Bakambu ismi hepimiz için sürpriz bir isim oldu. Çünkü oyuncu Suudi Arabistan'a gitmişti Al Nassr'a kısa bir süre önce. E, yani dolayısıyla nasıl olacak bu transfer diye konuşurken Arap basınından birkaç kaynağı araştırdım. Oyuncunun ailevi nedenlerden dolayı orada mutlu olmadığı ve ayrılma talebini ilettiği konuşuluyordu. Galatasaray yönetimi bundan haberdar oluyor ve bir fırsat transferi gözüyle bakıp hemen Bakambu'ya bir teklif yapılıyor. Şu anda Bakambu ile Galatasaray'ın bir anlaşması söz konusu. Kulüple Bakambu'nun bağlarının kopmasını bekliyor Galatasaray. Yani burada Galatasaray o bonservis pazarına dahil olmak istemiyor. Oyuncu boşa çıkarsa Galatasaray bu işi bitirmek istiyor. Olmazsa Alexis Sanchez de Galatasaray'ın sıcak gündeminde yer alıyor. Ee, Okan Hoca'nın, Erden Timur'un çok beğendiği bir oyuncu. Geçtiğimiz sezon çok uğraşıldı Alexis'le alakalı. Erden Timur İtalya'ya gitti, görüştü bizzat ama oyuncu o dönem e, teklifi kabul etmedi ve Marsilya'ya gitmişti. Ama şu an şartlar daha olumlu çünkü oyuncu boşta. Ve çok iyi bir sezon geçirdi. Yani otuz dört yaşında olduğuna kimse aldanmasın. E, halen çok fit bir oyuncu. Zaten genellikle böyle kısa boylu, e, böyle fiziği daha küçük oyuncular biraz daha geç yaşlanıyor. Ve futbol hayatları biraz daha uzun sürebiliyor. Alexis de öyle bir oyuncu, minyon yapılı bir oyuncu. E, ama fiziği geniş, onu söyleyelim. Hani çok zayıf bir oyuncudan bahsetmiyoruz. E, Alexis'te de görüşmeler şu an sürüyor. Yönetimin ilk tercihi evet Bakambu. Okan Hoca da Bakambu'ya daha sıcak bakıyor. Hem yaşının biraz daha genç olması hem de maliyetinin biraz daha düşük olması. Çünkü Bakambu'nun maaşı bir buçuk milyon euro seviyelerinde ama Alexis gelirse eğer maaşı üç milyon euro seviyelerinde olacak. O yüzden arada ciddi bir fark var. Ama Alexis de tabii ki çok daha kariyerli, önemli bir oyuncu. Yani geçtiğimiz sezon Lig birde on dört gol attı Ceyda. Yani herkesin hani e, bitti dediği bir oyuncuyken böylesine mükemmel bir performans ki Lig birde hani çok yabana atılacak bir lig değil. Aksine sert bir ligdir. Hani gol atması kolay bir lig değildir orası. E, on dört gollük performans son derece önemli bence Galatasaray açısından bir göstergedir bu. E, dediğim gibi iki oyuncudan biri sanki bitecekmiş gibi duruyor. İki oyuncu da gelirse hem orada Icardi'nin olmadığı bir opsiyonda kullanılabilir.
Tabii farklı bir formasyon olur. Hem Icardi ile beraber forveti ikileyebilirler. Aynı zamanda mesela Bakambu gelirse bazı maçlarda sola da atabilirsiniz Bakambu'yu. Kanatta da değerlendirebilirsiniz. Böyle kullanışlı oyunculardan bahsediyoruz. E, büyük ihtimalle bu iki oyuncudan biri önümüzdeki e, kırk sekiz saat içinde Galatasaraylı olacakmış gibi duruyor şu anda.
Ee, şimdi biraz sorulara da bakıyorum hemen ee, ve görüşlere. Cem demiş ki Bakambu'ya gerek yok. Alexis Sanchez ortada Icardi ile birlikte oynar demiş. Alexis Sanchez'i beğenmeyenler de var. Ee, iki futbolcuyu birden beğenmeyenler de var. Bu kadar bolluk içinde Galatasaray taraftarı da oldukça seçici davranıyor gibi gözlemliyorum ben.
Aynen. Haklısın.
Ee, Görkem Umut demiş ki Kerem'le Mertens'in sol kulvarda kaptırdığı topları kim savunacak peki? Angelino e, oynuyorsa sol açıkta Rashica gibi biri olursa daha etkili olur. Boey'nin bu sene bu kadar e, çıkış yapmasının tek sebebi yorumunu yapmış.
Doğru, çok doğru. Ben geçen bunu da söylemiştim. Yani biz hep e, Sacha Boey'un performansını konuşuyoruz ama önündeki e, partneri diyeyim, e, Rashica'nın müthiş oyunun da buna bir etkisi vardı. Tabii ki burada bir denge olması söz konusu. E, Angelino'nun gelmesiyle Galatasaray'ın sağ kanadı oldukça savunma anlamında sağlam dururken sol kanadında evet bir problem yaratabilirmiş gibi duruyor ama e, açıkçası orada oyun içinde yani e, kişilerden bağımsız takım savunmasıyla bu açıkların kapatılması gerekiyor. Okan Hoca mutlaka bunun planını programını yapmıştır. Yani Angelino bilinmeyen bir oyuncu değil. Okan Hoca da mutlaka onun zaaflarını, takım savunmasında yaratabileceği sıkıntıların farkındadır. Mesela Torreira'nın oraya belki savunma anlamında yardım etmesi daha fazla gündeme gelebilir. Artı Angelino'nun şöyle bir artısı var. Çok sık top kaybeden bir sol bek değil. Topun kıymetini iyi bilen bir oyuncu. Artı şöyle bir artısı da olacaktır bence. E, Geriden oyun kurarken Galatasaray genelde e, Abdülkerim Bardakçı üzerinden bu yapılıyordu ki e, rakipler oraya baskı yaptığı zaman Abdülkerim Bardakçı'ya bir problem yaşanıyordu. Orada Angelino da ekstra bir opsiyon olacak Galatasaray için. Çünkü oyun kurma konusunda üst düzey bir oyuncudan bahsediyoruz. E, ayağı çok temiz, top tekniği çok yüksek. Bu da bir Galatasaray için artıdır. Yani dolayısıyla evet, kağıt üzerinde Angelino Kerem ikilisi sol kanatta bir savunma zafiyeti doğurabilir mi? Doğurabilir. E, ancak mutlaka dediğim gibi Okan Hoca bunun önlemlerini almıştır, planlarını yapıyordur.
Zaniolo ile ilgili bir soru vardı. Biraz yukarılarda kaldı ama hemen sorayım. Jesus'un Zaniolo'yu istediğine dair e, söylentilere ne dersiniz diyor.
Evet, yani ben bugün gördüm hem Suudi basınında hem İtalyan basınında vardı ama kaynaklar hep Türk basını. Yani bizim basını kaynak göstermişler. Açık söyleyeyim, Zaniolo Suudi Arabistan'a gidecek bir oyuncu değil kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim, belki ifade yanlış olabilir ama çatlak bir oyuncu Zaniolo. Yani kafası başka türlü çalışıyor.
O yüzden de yani kırk beş milyon eurolar, elli milyon eurolar onun önüne koyarsanız direkt geri çevirir Zaniolo. O farklı bir oyuncu, farklı bir yaşam tarzı ve standardı var. O yüzden de şu anda tamamen o Avrupa'da kalmak istiyor. Ya, parayla ikna edebileceğiniz bir futbolcu değil yani Zaniolo. O anlamda onu söylüyorum. Çatlak derken onu kastettim. Yanlış anlaşılmasın. E, kafası başka türlü çalışıyor yani oyuncunun. Biraz bizlerden farklı. Diğer futbolculardan da farklı. E, o yüzden de ben öyle bir ihtimal vermiyorum. Ki kaldı ki teklif de yok ortada zaten. Tamamen iddia düzeyinde. E, olursa hani konuşuruz belki yine ama şu anda böyle bir şey söz konusu değil.
Mehmet Ali Fıçıcı demiş ki Mertens'in şutları çok zayıf kalıyor. Yerine daha sağlam bir on numara alınması gerekmez.
Ya açıkçası şimdi yönetimin tam planlamasına hakim değiliz. Yani e, nasıl bir planlama olacak? Mesela Kerem Demirbay transferi şu an çok ciddi şekilde masada. Yani Galatasaray görünen o ki o mavi kart e, formülünü Yusuf Demir'le değil e, Kerem Demirbay'la kullanacak. Yani Yusuf Demir'in bir kiralık formülü söz konusu gibi duruyor. E, Kerem Demirbay'ı aldığı zaman Galatasaray, ki bence Okan Hoca on numara pozisyonunda bu sezon Zaniolo'yu kullanacak. Yani planlama şu şekilde: Torreira, Paredes iki altı, iki enerjik altı numara ve onların önlerinde Zaniolo, ki bu iki enerjik altı numara o Zaniolo'nun o savunma sıkıntılarını da ortadan kaldırabilir. Şu an planlama bu. Yani dolayısıyla Mertens'in, Zaniolo'nun olduğu yere Kerem Demirbay'ın da geleceği bölgeye bir on numara daha alınır mı? Açıkçası bana çok mantıklı gelmiyor bu iş. Ama tabii ki dediğim gibi burada yönetimin planlamasına çok hakim değiliz. Önümüzdeki süreçte böyle bir gelişme de olabilir ama şu an gözüken planlamada Okan Hoca o bölgede Mertens ve Zaniolo'yu kullanmak istiyor.